Bir ulus ne kadar kötülük yaparsa yapsın, ne kadar kötü durumlara düşerse düşsün, insanlıkla birlikte yaptığı kötülüklerin üstüne yürürse kurtulur. Yoksa ağzıyla kuş tutsa insanlık onu siler. Bu böylece biline ve ve ol hikayet ve bir hapishane ve tel örgüler içinde ve analar çiçek götürüyorlar. İçeriye çiçek alınmıyor. Bir lokma eliyle yaptığı yemeği götürür ana, çocuğu yesin diye, canı çekmiştir diye ve ananın yaptığı bir lokma yiyeceği yüzüne fırlatılıyor. Ve mide hastalarına ve kalp hastalarına ve kanserli hastalara perhiz yapabilmek olanağı tanınmıyor. Ve kimsesi yok. Akrabalarıyla görüşebilmek olanağı tanınmıyor. kırk sekiz saat susuzluk cezası veriliyor. İçeriye bir damla su gönderilmiyor. Gece yarısı yataktan alınıp bilinmeyen yerlere götürülüyor. Kan revan içinde sabahleyin geri getiriliyor. Avukat görüşmeleri dinleniyor ve karışılıyor görüşmelere. Kızlara, kadınlara kelepçeler vuruluyor. Kızları, kadınları zincire vuruyorlar. Hapishanelerde kızları, kadınları dövmek, onları zincire vurmak, onlara işkence etmek, susuzluk cezasına çarptırmak, Kenya'dan Uganda'ya, Uganda'dan Sudan'a, İran'dan Turan'a kadar tüm insanlık geleneğine aykırıdır. Kadınlara zulüm, zulümlerin en beteridir. Zinhar, kadınlara zulmetmeyesin, bu senin sonun olur. Dört kitapta bunu yazar. Bütün insanlık gelenekleri bütün kitaplarda. Tıp fakültesinden çıkarken insanlık andı içen doktor, hastalara cellat davranışına bulunuyor. Ölürseniz seviniriz diyebiliyor. İşkenceden dolayı bir kanamalı hasta kadın dokuz aydır hastaneye götürülmüyor. Ve gene kömür odun cezasına çarptırılıyorlar ve eksi on sekiz derece tutuklar ayazda donuyorlar. Bunların da çoğu kadın. Ve hamam cezalar veriliyor. Bir buçuk ay tutuklar hamam yüzü görmüyor, kokuyorlar. Ve içeriye kolonya verilmiyor. Yemekler kısıtlanıyor. Ve ol hikayet, ve ol hikayet çok uzun, saymakla bitmez. Ve kadınlara uygulanıyor bu ceza. Ve hava cezası veriliyor. Kim icat etmiş bu cezayı? Bu büyük icadı yeryüzüne kim armağanlanmış? Bir gün bu büyük kadın dahi mucidi insanlığa gösterilmeli. Hapishanede bütün pencereler kapatılıyor. Günlerce hava yüzü görmüyorlar kadın, erkek tutuklar ve şişiyorlar oksijensizlikten. Hastanelere götürüyorlar. Sonunda şişmişler.
Ve yirminci yüzyılın şurasında işte insanlığa böyle zulümler reva görülüyor. Bir ulus, hangi ulus olursa olsun, ister Yunan, ister İspanyol, ister Portekiz, bu türlü işkenceler insanlığa reva görüyorsa, o ulus hiç saklamadan kendi üstüne yürümeli. Dünyanın vicdanı duymaz diye bir şey yok. Bu çağda burada bir yaprak kıpırdasa, orada tüm insanlık bir anda duyuyor. Kapalı duvarlar arkasında her olup biten herkese, bütün dünyaya bir anda varıveriyor. Onun için uluslar ayakta kalacaklarsa, bir kısım insanların insan soyuna reva gördüklerinin üstüne yürüyecekler. Her ulusta işkence heveslileri, insanlığa, ulus geleneklerine, ulus vicdanlarına kıyanlar çıkabilir. Eğer uluslar ayakta kalacaklarsa, kendi kötülüklerinin üstüne bütün insanlıktan önce yürümek zorundadırlar. Yaşar Kemal, Zulmün Artsın, Auschwitz, Treblinka, Haydari ve başlıklı makalesinde, sayfa kırk altı kırk sekiz.